Merhaba, buyurun. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğulları var. Neresi burası?
Cizre.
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 Ha. Geçen sene ben de oradaydım. Kullanılan yer. Evet.
Yani köyler boşaltılmıştı, okullar boşaltılmıştı.
Evet. Siz Hasan şunu çek.
Ay.
Bunlara geçin abi.
Buyurun efendim, buyurun. Lütfen.
İşte ülkemizde bu tür şeyler maalesef istemesek de bu 15 Temmuz'da yaşadık.
Çok.
Allah bir daha yaşatmasın. İşte bu şehitlerimiz sayesinde bugün hür ve demokrat bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Evet. O günler bir daha gelmesin.
Gelmesin.
Allah kötüye de fırsat vermesin.
Vermedi Yüce Rabbim. Evet.
Vermedi, vermedi.
Evet, şehitlerimiz, 251 şehidimiz var.
Evet.
Yaralananlarımız, gazilerimiz, yani sakat kalanlarımız oldu. Ama devletimiz ayakta. Mühim olan hep beraber bunun arkasında olabilmemizdi.
Mühim olan o.
Bizler de 15 Temmuz'da hep beraber dik durduk, dirayetli durduk ve bugünlere geldik çok şükür.
Dik durduk. Evet.
Biz ne Suriye oluruz, ne Mısır oluruz, ne İran, ne Irak. Hiçbir şey olmaz. Onlar zannettiler ki bizi işte bu tür şeylerle diz çöktürüp Suriye gibi, ondan sonra diğer bu şekildeki ülkeler gibi hepsine etki yapılacağını zannettiler.
Evet.
Bunu yapanların kim olduğu gayet net bir şekilde belli. Avrupa'sında da, Amerika'sında da, hepsinde de bunların elleri var. İnşallah bunların da elleri kırılır.
Amin inşallah.
Yüce Rabbim hepsini görüp durur.
Görüyor.
Yani bu Dalyan gibi insanların şehit olması öyle kolay bir şey değil. Kolay değil.
Orada 9 ay, 9 ay gelmedi. Cizre'de 9 ay sonra geldi. Bir ay kaldı. Tekrar dönemli görev yapılacak dediler. Bir ay falan kalınacak. Böyle böyle devam edecek dendi. Artık ben o zaman demiştim ki artık geldin, gitme artık dedim. Yani bırak.
Emekli ol.
Emekli ol dedim. Ne bu vatanı böyle bırakırım, ne bu devletimi bu şekilde bırakırım. Dedi emekli oldum dedi, şuraya vardım dedi, öldüm. Dedi Rabbimin karşısına nasıl çıkacağım ben? Rabbim bana demez mi o vatanı, o milleti o şekilde bıraktın, Ayşe yanıma geldin demez mi dedi. Benim adım yazıldı. Ben giderim dedi. Benim adım yazıldı. Ben bırakamam o devleti, o milleti o şekilde.
Allah.
Yetimin hakkı var benim üstümde. O her bir mermide benim yetimin hakkı var dedi. Çocuklar var dedim. Onlar bir şekilde olur dedi.
Allah Allah.
Onlar bir şekilde olur gider.
İşte devlet, vatan sevgisi bu ya.
Evet.
Bayrak sevgisi.
Ya adım yazıldı benim. Adım. Yani dönür döner adım yazıldı benim. Ki Rabbim adını adının yanına yazdırmış.
Evet. Cennete yazmış onların adını.
Evet.
Doğru doğru. Malum olmuş demek ki.
Evet. 15 Temmuz'da da Allah kötüye tabii ki fırsat vermesin. Artık telefonlar geliyor. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Biz de arıyoruz, şehidimize ulaşamıyoruz.
Şehit olduğundan bilginiz oldu.
Ona da o yakışırdı. Vatan için, millet için.
Allah sizlere hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Çocuklarınıza hayırlı ömürler nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. O kadar tatlısınız ki Allah güler yüzünüzü eksik etmesin.
Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.